Evet, şu anda yaptığı hava tahminlerinde yanılmayan e, İrfan Kozan, köşe yazarımız İrfan Kozan'la beraberiz. İrfan Bey, dün akşamki e, fırtınayı da tahmin ettiniz. <coughs> Saatte yetmiş sekiz kilometre hızla esen e, Lodos e, Sığacık ve çevresinde ne zararlar verdi?
Şimdi efendim şöyle, ben balıkçı olduğum için bu tür kütle, kütlelerin geleceğinden deniz e, suyundaki görüntü, net görüntü ve e, normal dağ eteklerine yasladığı bulutlardan anlamaktayız. Birkaç gün önceden bu arkadaşlar, birçok balıkçı arkadaşım ben uyarmıştım bu konuda ve on iki saat önce de bu fırtınadan Facebook sayfamda, yine kendi sayfamda paylaşım yapmıştım. Dikkat lodos geliyor, tedbirinizi alın. Bu tedbir sadece denizde değil, karada da aynı zamanda.
Evet.
Çünkü az da olsa seracılık var bölgemizde. İnşaat sektöründe mesela kat çıkılıyor. E, belli bir katta e, ta ahşaplar çakılıyor.
Evet.
Onlar oynamış şekilde tamamlanmamış. E, tabii bu o gece hemen gelen bir fırtına onlara risk oluşturur. İkinci, üçüncü, dördüncü katlarda bu tür olaylar mesela olmasın diye halkı uyarma anlamında bu bilgileri paylaşmıştım. E, bu bilgiler bir hafta on gün, hatta e, Zemheri ayı dediğimiz Kasım'ın, Aralığın yirmisinde giren ve Şubat'a kadar devam eden e, çetin bir kış göreceğimizin e, umuyorum yani.
Evet.
Bulgular, e, bulutlar bu şekilde bir haberciydi. Güneşin parlaklığı, e, artı deniz suyunun berraklığı, diplerin e, üç beş on metrelerin gözükmesi, hep bunlar benim e, önceleri yıllarca aldığım e, tedbirler yani.
Tecrübe.
Babam da, evet.
Şimdi e, mesela dün e, iki tane e, balıkçı kayığı alabora oldu, iki tanesi battı.
Evet.
E, balıkçıların bir sıkıntısı var. Bu barınak konusunda ne diyeceksiniz?
Şöyle, bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dört döneminde Sığacık Balıkçı Barınağı yapıldı. Bu barınak yapıldığında Seferihisar'ın tüm nüfusu dört binler civarındaydı.
Evet.
Enteresan, şu an Seferihisar'ın nüfusu yüz bin olma aşamasında, halen daha aynı balıkçı barınağındayız. Benim teknem barınak içerisinde. E, korunaklı. Fakat ben olayı öyle düşünmem. Ben olaylara toplumsal olarak bakarım. Uyarım da arkadaşlara o şekilde zaten. Şu anda barınağında, e, Sığacık Balıkçı Barınağı'nda altmış teknemiz var ise dışarıda onun iki katı teknemiz var. Seferihisarlı birçok e, arkadaşın özel tekneleri var. Akarca'da göstermelik e, Bir barınakta onlar e, koruma şeklinde duruyor ama bu tür sert havalarda her zaman için risk. Bu riski ben fırtınadan on iki saat önce belirtmiştim. Aynı akıbeti, geçen yıl olan akıbeti bu yıl yine yaşadılar.
Evet.
Yani şöyle diyebilirim. Bugün bir tekne fiyatları, küçücük bir tekne fiyatları elli altmış bin, yüz bin T L. Ne diye bu arkadaşlar zararı görsün? Mesela Seferihisar'da Akarca mevkisinde yapılması istenen barınak vardı. Bu barınağın birçok projesi de e, vurgulanmıştı. Olur aşamasına gelmişti.
Evet.
E, bilemiyorum. Yöre halkı bu barınağın olmaması için bayağı bir çaba gösterdi. E, bu çaba nereye kadar gider? Seferihisar'ın nüfusu şu durumda yüz bine yaklaşıyor. Gelecek zamanda yüz elli bin olacak. Sadece karada yaşamakla olmuyor. Seferihisar bir balıkçı kasabası. Bunu kabul edip gereği şekilde bir balıkçı barınağı yapılması gerekiyor.
Evet.
Bundan kaçış yok.
Peki önümüzdeki iki gün içinde hava nasıl olacak?
Ee, aynı şartlar var iki üç gün içerisinde, hatta batı kısımdan bir hava gösteriyor. Bu batı kısmı daha riskli bu Akarca balıkçı barınağı için. Bugün gittim ben, orada bir on on beş tekne bırakmışlar. Birçok arkadaş teknesini almış ama birçok arkadaşın da teknesi batmış maalesef.
Evet.
Yine geçen yılki akıbeti yaşadılar.
Yani önümüzdeki iki günde de.
Yani mesela Sığacık bölgesinde de barınak harici dışarılarda elli altmış tane lalattayn tekne var. Bakalım bu batı havada onlar da risk taşıyor şu an.
Evet.
Yani nereye kadar? Ya bir barınak Sığacık'a olması şart.
Peki, teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.